57. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun ikinci etabı ne yazık ki korkunç bir kazaya neden oldu sevgili izleyiciler. Bisikletler yarış için start aldı ve dakikalar sonra da piste bir yaya girdi.
Şenol kaç. Şenol.
Ne sözlü uyarı ne de polisin ona müdahalesi sonucu değiştirdi. Parkura giren yaya zincirleme bisiklet kazasına neden oldu. İzmir'de başlayan 57. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu feci bir kazaya sahne oldu.
Şenol kaç. Şenol.
Parkura giren bir yaya görevlilerin uyarısını aldırış etmedi. Yarışçılardan biri onu fark ettiğinde ise artık çok geçti. Kazaya karışan sporcular, yaya ve polis kendini yerde buldu. Hastaneye kaldırılan yaralılar tedavilerinin ardından taburcu edildi. Bisiklet Federasyonu'ndan yapılan açıklamada kazaya sebep olan Şenol isimli yayanın fiziksel engelli olduğu belirtildi.